Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şey yapacağız. Ne yapacağız? Dur, düşünüyorum ne yapacağımızı. Oyun oynayacağız. Tabii ki de. Şimdi Among Us oynayacağız. İyi. Adamın göbeğinden rakun çıktı. Hey, bak da hiçbir arkadaşım yok. Hiçbir zort. Hiçbir arkadaşım yok. Ya hayır. Aa. Arkadaşlar biliyor musunuz? Biz yarın Ankara'ya gideceğiz. Aa, arkadaşlar geldi. Hadi. Online. Fight game. Head to the print. Head to the herhalde zor. Ama neden ya? Neden olmuyor? İyi. Tamam. Hayır. Su iyi, su iyi, su iyi. Bunda çok şey var. Tamam. Arkadaşlar ben şu anda ninja gibi giyindim. Bakın. Arkadaşlar çok değişik bir karakter yapacağım kendime. Bu karakter korkunç olacak. Korkunç olacak. Öyle bir korkunç olacak ki. Bakın arkadaşlar çok korkunç yapıyorum. Yaptım. Arkadaşlar bak, korku karakterim bu. Öldüreceğim lan seni, öldüreceğim. Çok güzel bir karakter yaptım kendime. Korku karakteri. Öyle bir güzel ki. Ya hadi. Hadi. Daha 4 kişi gelmesi lazım. 4 kişi. Dur. Edit. Hayır. Ya bu ne ya? Pet. Bu ne ya? Bu ne? Ya başka kişiler gelmedi mi ya? Arkadaşlar daha 2 kişi gelmesi lazım. Çünkü ben 4'te 2 yaptım. Anas o da gitti. Tek ben kaldım. <laughs> Hadi gelin ya. Yoksa ben de gideceğim. Arkadaşlar gelmiyorlar. Ne yapacağım? Bak birisi gelmezse giderim. Yok. Olmuyor. Arayayım mı arkadaşlarımı? Hiç kimse yok. Yok, hayır. Arkadaşlar kimse gelmediği için oyun çöktü. Dur arkadaşlar, ben yine aynı oyunu açıyorum. Oyun bazen değişik oluyor. Hadi, hadi bak yine o gelecek. Bak geldi. İptal edeceğim, iptal, iptal, iptal. Hadi bakalım, tam arkadaşlar geldi. Online. Fight game. Bak bu çok iyi oluyor. Ama bak ama neden olmuyor ya? Oyun çökecek gibi. Ha bak bu iyi. Bu iyidir. Bu iyidir. Bu oyun iyidir. Bu bölüm iyi. Ne? Bölüm gitti. Heh. Tamam, bölümü yaptım. Tamam. Hı hı. Sen ne yapıyorsun? Kafan gitmiş. Hiç kimse gitmesin arkadaşlar. Birisi Spike gibi giyinmiş. Birisi Spike gibi giyinmiş. Su. Tamam. Tamam. Oluyor. Abi inşallah ben katil olurum. Hayır ya, ben katil değilim. Ben katil değilim. Ben duyuyor teksim ya. Basayım mı? Durun. Bak sen burada ne yapıyorsun? Hadi. Dur haritaya bakalım. Neredeyim? Burası inşaat yeri. Tamam. Asla git. Spike gibi giyinen adam bu. Among Us bu. Beni öldüreceğim mi lan? Beni öldür hadi. Dur kafeteryaya geldim şu anda. Yok, hiç kimse ölmemiş şu anda.
Bak burada sıkıntı olmuş. Parola ne ki? Ha, yanlış yaptım. Ya neden yanlış yapıyorum? Hadi. Tamam ben yapmayacağım ya. Oha lan. Heh, tamam. Bize mi olmuş? Bak gözüm tutmadı. Birisi öldü. Birisi öldü. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım yeminle. Yeminle ben bir şey yapmadım. Yeminle. Yani yapsaydım şey olurdu. Dur. Dur şey yapayım. Ha, evet diyorum ben de. Korkunç olduğum için hep beni şey yapıyorlar. Katil olduğumu falan filan falan filan sanıyorlar. Bence katil su. Su sarılı olan sarılı. Ama ben neden git sarılı olan. Tamam. Hala bir tane imposter var. Kapıyı kapatayım. Kapan. Kapansın. Kapansın. Kapan. Kapı kapanmıyor arkadaşlar. Nasıl yapacağım? Kapı kapanmıyor. Ne oldu? Oha! Ben buraya yapıyordum. Burası kırılmış şimdi. Kim kırdı lan orayı? Hı, tam burası burasıydı. He burasıydı. He. Şuraya bir bakalım.
Yok. Kimse yok. Ama buraya bak, birisi daha öldü. Ben öldürmedim. Vallahi ben öldürmedim. Vallahi. Yeminle ben öldürmedim. Yemin, yemin yani. Yemin. Ana 1, 2, 3, 4 kişi ölmüş. Arkadaşlar 4 kişi ölmüş. Maşallah. Tamam ben de şey yapayım. Bak sarılı, sarılı, sarılı olduğunu demiştim. Sarılı. Bak sarılı el kaldırmıyor. Okey demiyor. Bence sarılıdır ya. Ya kırmızı neden gitti? Kırmızı değil ki. <laughs> Bak sarılıya bir bakayım. Durun. Bakıyorum. Dur. Ne yapıyorsunuz siz? Ama oluyordu ya. Oraya basınca bir şeyler oluyordu. Bak. Bak sen var ya, seni öldürürüm bak. Ya neden beni takip ediyorsun? Bak seni de şey yaparım. Suçlayacağım lan. İh. Sarılı geldi. Arkadaşlar demiştim sarılı olduğunu. Sarılı olduğunu demiştim. Yeminle demiştim. Hatırladınız mı? Az önce demiştim. Doğru yapmışsın. Ben de öldüm. Her şeyi biliyorum ya. Hı. Hadi hadi kim gidecek? Yes, sarılı gitti. Kazandık. Imposter wants the imposter. Kazandık. Oha, milyonlarca kişi öldü. Tam iyi. Ben başka bir bölüm yapmak istiyorum. Ya artık değiştireceğim. Üstümü falan değiştireceğim. Hı hı.
Ya ne oluyor ya? Bir üstüme giyemedim ya. Ya ben katil olayım lütfen ya. Lütfen. Değilim. Yine değilim. Yine. Ya ben neden hep tek oluyorum? Bak bu sefer de su beyazlı. Herhalde su beyazlı. Tahminim o. O beyazlı. Bir beyazlıyı takip edeyim arkadaşlar. Yok beyazlı değil. Bir bakayım beyazlı. Bir bakayım beyazlı beni öldürecek mi? Yok beyazlı kaçıyor. Sarılı? Yok sarılı da beni öldürmüyor. Bu? Bu da beni öldürmüyor. Arkadaşlar tedbir alıyorum. Kimler beni öldürüyor, kimler beni öldürmüyor diye tedbir alıyorum. Öldürüyor musun lan sen beni? Oha! Ama bu beni öldürmedi ki. Herkesi öldürmüş. Geçmeyeceğim la. Ya ben artık başka bir bölümü geçmek istiyorum. Bu bölümden sıkıldım. Ninja olacağım. Ninja. Ninja şey nerede? Ya neden ya? Bir su kafamdaki şeyi değiştiremedim ya. Ya lütfen ben olayım. Ya lütfen. Ya hala ben değilim ya. Bu kim? Ya ben neden tek sen? Tam ben böyle bakıyorum. Tam şuradan gittiler. Şuradan önlerini keseceğim. Şuradan gelecekler. Bazıları gelecek. Çünkü buradan gittiler. Burada birisi yok. Burada da yok. Burada da birisi yok.
Bakayım buraya. Ana Xbox oynayalım hadi. PlayStation gol, Cristiano gol, Messi, Aktar, Messi, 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 Messi gol, Cristiano. Tam oynadım. Şimdi başka bir yere gidelim. İyi. Kimse yok. Bir haritaya bakayım. Bak bir tane gördüm. Bir tanesi. Aa, iki tane gördüm. Durum. Şurada birisi var mı? Dur, ödeme yapacağım. Ödeme. Ana ödeme yok. Kartım yok. He. Tam. Tam. Şuraya gideceğiz. Kafeteryanın hemen orasında bir tane kişi var. O mu acaba? Katil. Vallahi doğru. Tamam da yani nereye gideceğim? Yani şu anda kimse kimseyi öldürmedi. Oha, buymuş lan. Oha. Tamam ya, artık şey yapayım ya. Yeni bir bölüme geçeyim. En son şuradaydım. Tamam. İnşallah ben katil olurum artık ya. Amin. Ya lütfen ben katil olayım. Ya kaç gündür katil değilim ya. Bir saat önce katildim ya. Of. Muhsin öldürürüm katil olduğumda, hiç de acımam.
Ya git. Şükür. Ben de yapacağım. Onda oldu. Neden bende olmuyor? Ya bu oyun çok berbat oldu. Ya az önce oldu. Neden şimdi olmuyor? Açıyorum lan. Açıyorum. Bastım. Hiçbir şey olmadığı için bastım. Vallahi da basmış mıyız ilk? Bastım. 3 kişi elenmiş. 3 kişi. Arkadaşlar şu anda bakıyorum. Kim? Bakalım kimmiş? Kim bakalım kimmiş? Kim bakalım kimmiş? Oha! Oha, o imposter değil ki. Ya imposter su bak, bak imposter su siyahlı olan. Anlamıyor musunuz? Artık yanına gideceğim. Bak şu siyahlı olan. Ne yapayım ki? Beni öldürüyor musun? Oha bak gözüm tutmadı. Birisi beni öldürsün artık ya. Çok sıkıldım. Beni öldürmüyor sarılı. Somebody bop sınır. Arkadaşlar bir şey yapıyormuş gibi görüneyim mi? Vallahi hayalet oldum. Ana.
<laughs> Vaa, kim katil? Vaa. Hadi. Ben de öldüm, tam oldu. Ama bak sarılı bayağıdır imposter ya. Somebody pop don don this me. Ya nasıl bulamıyorsunuz ya? Hadi çabuk. Öbür hayaletler nerede? Sarıya çıkabilir. Oha arkadaşlar, sarıya çıktım. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye gidiyorum Allah. Korkutacağım. Vallahi hayalet olmak da güzelmiş arkadaşlar. Tamam. Ağla. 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 Ağla, sen beni öldürdün. Ağla. Bay. Baş hadi. Baş. Ya öbür hayaletler nerede? Bunu yapabiliyor muyum? Hayalet olmama rağmen yapabiliyorum. Sen beni görebiliyor musun? Yani bilmiyorum daha. Hayır, korkutacağım. Hadi korkutacağım. Hadi. Ben yapacağım. Ben. İh. İh. Ana.
Şimdi kim öldü? Çok kötü ya. Herkes ölüyor ve bir türlü fark etmiyorlar. Hadi tamam, hadi hadi hadi. Tamam artık yani belli oldu. Artık anlamışlardır yani. Yes! Çıktı. Imposter. Imposter bastı. Imposter, evet. 1, 2, 3, 4, 5. Herkes ölmüş. Arkadaşlar başka bir bölüm oynayalım mı? Ya da arkadaşlar o bölümü öbür video çekerim. Arkadaşlar izlediğiniz için çok sağ olun. İyi tatiller demek isterim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kapatıyorum. Bay bay.